Evet arkadaşlar, en sevdiğim oyunlar arasında yer alan Hill Climb oyunuyla karşınızdayım bugün. Hemen aşama olarak bir bakalım. En son 1800 metre gidebilmişiz kırsalda. Aracımız yarış kamyonu. Bunu bayağı ben bir güncellemiştim. Ben böyle sakin oyunlar seviyorum. Yani ne yapacağınızı biliyorsunuz oyunda hiç değilse. Böyle bu şekilde. O bayağı da güncellemişiz galiba aracı. Araç zıplıyor, durmuyor. Bu işte bir de bunu çok yapıyorum yani. İşte noobluk bu arkadaşlar. <laughs> Siz benim gibi yapmayın oynarsanız. Tekrar başlıyoruz. Bir de ben ne yaptım? Hill Climb 2 vardı. Racing vardı arkadaşlar bende. Modlu bir APK indireyim dedim. Oyun güncelleme istedi. Oynayamadım ve yine devrildik mi? Aa, kurtulduk. Kerem'de attık ve kurtulduk. Ve bu araç kırsal için hiç uygun bir araç değil gibi geldi şu an bana. Önü çok düşüyor aracın. Ya tutamıyorum. Bir de bu gaz sesleri falan çok geliyor. Size de çok geliyor mu? Bana mı çok geliyor acaba? Biraz daha kıstım oyun sesini. Araç yerinde durmuyor. Yani oynayış olarak, zaman geçirme olarak bence oynanabilecek en keyifli oyunlardan birisi bu oyun. Yani şu dağlar, tepelerde bu kadar fazla olmasa yani gayet güzel, rahat rahat oynayacağız. Ve bu en keyiflisi galiba. Çünkü ikisinde biraz kasılıyorsunuz arkadaşlar oynamak için. Evet ya, bu kırsal için hiç şey iyi olmadı galiba bu araç. Ben bunu güncellemişim, şimdi aracı tutamıyorum. <laughs> 90 derecelik yamaçtan nasıl zıplıyor araç?
Yani size daha oynamadıysanız gerçekten bu oyunu tavsiye ederim size de. Bilmiyorum, yorum atarsanız hangi oyunları oynamayı sevdiğinizi aslında ben de ona göre bir rota çizebilirim. Ama şu an buna kilitlendim ya, bir de fazla konuşmayı sevmiyorum. Herhalde ben şey yapamam yani. Ama gördüğünüz gibi noob olarak devam ettik hayatımıza. Yine öldük. Bir aracımızı değiştirelim. Ben hangi araçları güncellemişim? Aracı ve araziyi değiştirmek istiyorum. Ama gördüğünüz gibi bu reklamlar bize sürekli engel oluyor. Özellikle mobil oyunlarda. Şimdi bu kısmı geç diyorum. 2 saat bekletiyor beni. Bunda hangi harita güzeldi diye düşünüyorum aslına bakarsanız. Ay çok uçmalı bir yer. Deminki kamyonla çok güzel buradan uçabiliriz aslında. Öyle yapalım. Kamyonu geri aldık. Başlatıyorum. Bu yer çekimi olmayan bir harita. Çok keyifli bir harita. Çünkü uçtuğunuz gibi gidiyorsunuz bunlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz siz de. Ama gel gelelim bunda da işte böyle zıplayınca 2 saat havada kalıyorsunuz. Yani benzin bidonunu almak, şimdi ilerisine düştük. Yukarıda görüyorsunuz 60 metre diyor. Ama bizim gerimizde vardı bir tane. Biz ona gidiyoruz. Evet, alabildik. Yani benzinimiz bitmeden alabildik. Bu Hill Climb'ın ilki, ne kadar havada durursanız o kadar fazla size bonus altın veriyor. <clears throat> Bu altınlar çok işinize yarıyor ileride. Şurada birazdan gösteririm bu arabaları modifiye etmek ve upgrade etmek için. Ama yere inemiyoruz bir türlü. Kerendimizi atıyoruz. Bir inebilirsek yere, nerede olduğumuzu görürsek. Evet. Bayır aşağı düştük arkadaşlar ve zıplayamıyoruz. Yer çekimi olmadan da o kadar da keyifli olmuyor oyun.
Neyse bunu bitireyim, ben de yatayım. Saat şu an 1. Uykum geldi ama niye böyle şeyler yapıyorum? Yani ben bile bazen kendime anlam veremiyorum. Ki buraya geçemeyeceğiz galiba. Onu hissettim. Onun için ben gökyüzünde mümkün olduğunca fazla pelenga atmak istiyorum. Altın kazanmak için. Evet, benzinimiz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz biliyorsunuz ki kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. İyi geceler.